Evet arkadaşlar. Bugün sizle özel güç canlandırma videosu çekiyoruz. Şimdi bakın ne yapacağım.
Ne haber?
Kardeşim de burada. Kamerayı tutan kardeşim olacak. Durun bir. Bakın.
Bir.
Bakın. Çok güzel. <laughs> Tamam. Şimdi başkasına geçelim.
Ömer Mete sıra bende.
Dur be Alpan.
Ömer Mete başka ne var?
Başka bunlar var.
Uf abi bu.
Durun arkadaşlar, bir reklam çıktı. Evet arkadaşlar, bunu açıyoruz. Alpan gel.
Geldim.
Alpan bak, şu adamın olduğu yere beni getireceksin. Tamam mı?
Hı hı. Getirdim, basayım mı?
Başlat.
Yok.
Pek olmamış ama neyse.
Abi sıra bende.
Çocuklar tamam, Alpan'ı çekiyoruz şimdi. Alpan geç şöyle biraz. Dur be, yerinde dur. Ya Alpan öyle olmaz, dümdüz dur işte.
Tamam.
Tamam dur bir dakika arkadaşlar, Alpan'ınkini grafikli çekeceğim. Başlattım.
Evet arkadaşlar.
Yok artık. Duman gibi pişiyorum Ömer Mete. Ömer Mete. Ömer Mete.
Evet.
Şimdi basısına gitsin.
Durun bir bakalım bu neymiş.
Yok artık, bunu deneyelim.
Oo.
Evde eğlenceye hazır mısın?
Bunu deneyelim.
Sen de şimdi Trendyol'dan istediğin satranç takımını al. Taşların hareket yönlerini öğren. Seni zafere götürecek yeni yolları keşfet. İndir, alışverişe başla.
Şöyle.
Ömer Mete beni üzme.
Arkadaşlar. Tamam, şimdi ben de bunu deniyorum sonra Alpan.
Aa, robot süpürge. Selam.
Selam canım.
Benim filtremin özel adı var.
Tamam, ilk önce Alpan.
EPA 10.
Sadece filtre mi?
Benim Alpan.
İnsanlar bana isim veriyor.
Alpan.
Aileden sayılırım yani.
Onlar konuşmaya devam etsin. Sen de Trendyol'da alışverişe devam et. İstediğin süpürgeyi özel fiyatlarla al. Dip köşe temizliği kolayca yap. Uygulamayı indir, fırsatları kaçırma.
Bunları şöyle yapacaksın. Tamam arkadaşlar, önce Alpan'ı çekiyoruz. Durun arkadaşlar, tamam geçiyoruz. Tamam Alpan yap bakalım. Çok güzel, tamam. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.